Selamlar değerli arkadaşlar. Hepimiz kısır tartışmaları, hatta kısır bile olmayan tartışmaların, tartışma bile değil, laf kalabalığının arasında boğulup gidiyoruz değerli arkadaşlar. Asıl resme baktırmıyorlar. Neden? Televizyonlar ve internet üzerinden, YouTube üzerinden, dikkat edin, AK Parti televizyonların %95'ine hakim durumda. İstedikleri algıyı bize izlettiriyorlar ve oluşturuyorlar. Şimdi bu üzeri kapatılan Büyük Orta Doğu Projesi diye bir proje var. Adım adım başarıyla ilerleyen proje. Arkadaşlar bu projenin haritası Kudüs'ten başlar değerli arkadaşlar. En önemli alanlarından birisi Kudüs, diğeri Hatay, diğeri İstanbul'dur değerli arkadaşlar. Hem Kudüs üzerinde, hem Hatay üzerinde, hem de İstanbul'da başarılı bir şekilde sürdürülmektedir. Şimdi Büyük Orta Doğu Projesi ile İstanbul'un ne alakası var arkadaşım, sen salak mısın diyenleriniz olacaktır mutlaka. Haklısınız arkadaşlar. Deyin, ben size hemen cevap vereyim. Siz konuyu bilmiyorsunuz. Belki de yani bilmemek cehalet değildir. Ben bunu anlattıktan sonra itiraz edenlerinize cahil diyeceğim. Büyük Orta Doğu Projesi aslında Yeni Roma, Büyük Roma demektir arkadaşlar. Bunun kodları, alt metni budur. Büyük Orta Doğu diye bir şey yoktur. Yeni Roma İmparatorluğu çalışmaları vardır. Bunu şuradan net bir şekilde anlayabilirsiniz. Amerika'nın en büyük silahlanmasını İstanbul'un 200 kilometre ötesine Dede Ağaç'a yaptığını, Ege'de bütün bir ordularını, gemilerini topladığını görürseniz eğer, anlayabilirseniz, kafanız basar ise bunu net bir şekilde görebilirsiniz. Asıl hedef tarihin en büyük imparatorluklarından birisidir Amerika değerli arkadaşlar. Gözden kaçırmayın. Osmanlı'dır, Timurhan'dır, Atilla'dır, Hun İmparatorluğu'dur. En büyükleri tabii ki Roma İmparatorluğu'dur ve İslam İmparatorluğu'dur, Osmanlı'dır. Ama bunların içerisinde ciddi bir alan kapatacak olan Amerikan İmparatorluğu'dur. Ve böyle bir dönemde önemli kutsal mekanları kontrol etmemek çok zorlarına gidiyor ve gider ayak bu işi bitirmek istiyorlar değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum.
Yeni Roma'nın, yani Doğu Roma'nın da öyleydi. Yeni Roma'nın da, yani Büyük Orta Doğu Projesi'nin de en önemli satıhı, haritası İstanbul'dur. İkinci alan Hatay'dır arkadaşlar. Roma Hatay'ı elden çıkartmayı göze alamaz uzun süre. Sonrasında ise arkadaşlar Kudüs'tür. Ve Büyük Orta Doğu Projesi bu coğrafyada şu anda gerçekleşiyor. Şimdi Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde Türkiye'de Türklerin yok edilmesi konusunda ciddi ve başarılı bir çalışma var. Bu devam ediyor. Örneğin İstanbul Türklere dar ediliyor, yaşanamaz hale getiriliyor. Kiralar 10 bin lira, 15 bin lira çıktı, yükselmeye devam edecek. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin en fakir halkı Türklerdir. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan Ermeniler, Yunanlılar, efendime söyleyeyim Balkanlılar, Kafkaslar, Araplar en zenginlerdir. En fakirleri ise Türklerdir. Türkler İstanbul'a dar ediyorlar, yaşanamaz hale getiriyorlar. Hatay'ı kökten yok ettiler arkadaşlar. Doğal olarak parayla yeniden imar edecekler. Yeniden Yeni Roma'ya uygun bir şekilde arkadaşlar, Büyük Orta Doğu Projesi'ne uygun bir şekilde Amerikan gemilerinin Hatay'a yaklaşmasının, İskenderun limanının açıklarına demirlemesinin sebebi budur kıymetli arkadaşlar. Yeni Roma'nın önemli şehri Hatay yıkılıp yeniden, ben Hatay'daki depremi Amerikalılar yaptı demiyorum arkadaşlar. Böyle bir cehalete girmiyorum. Deprem her yerde olur. Bu deprem fırsata dönüştürülüp Hatay yeniden Yeni Roma İmparatorluğu'na uygun bir şekilde imar edilecek değerli arkadaşlar. Oradan da Kudüs'e geçilecek. Kudüs'teki yıkım devam ediyor. Kudüs'teki Yahudi yerleşimi devam ediyor. Kudüs'te yaşayan insanlar yok edilmeye devam ediyor. Ve bu işler olurken bu işlerin en büyük destekçisi Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Orta Doğu, Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı. Kıymetli arkadaşlar, Recep Tayyip Erdoğan'ın bu kadar derinlemesine bilgi sahibi olarak bu konuyu desteklediğini tahmin etmiyorum. Eksik biliyor olabilir, yanlış biliyor olabilir veya bir başka bir şey olabilir. Buradan Recep Tayyip Erdoğan eleştirisi yapmıyorum artık, geçmiş olsun. Siyasal İslam ve Recep Tayyip Erdoğan dönemi bitmiştir. Ancak bir şey oldu kıymetli arkadaşlar.
Bir şekilde sağduyu hakim oldu. Ben böyle umuyorum. Bu yeni Roma İmparatorluğu'na karşılık Türk halkı uyanmış gibi ve BOP projesinin, Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a karşı Türk, yani 950 yıl sonra Türk-Kürt ittifakı kuruldu. Olağan dışı. Bütün yaşanmış kötü olaylara rağmen Türk-Kürt ittifakı kuruldu. Önümüzdeki günlerde aklı selim bir politika ile bu taçlandırılabilir. Kanlı terör örgütü yok sayılabilir, yok edilebilir, devre dışı çıkarılabilir ise gelecek Türklerin ve Kürtlerindir arkadaşlar. Bu coğrafya bizimdir. Türkler kaybederse Kürtler kaybetmiş olur. Kürtler kaybederse Türkler kaybetmiş olur. Kader ortaktır, yaşam ortaktır, gelecek ortaktır. Kim kaybederse kaybetsin, biz kaybetmiş olacağız. Kürtler de kaybetse Türkler kaybetmiş olacaklar. Türkler de kaybetse Kürtler kaybetmiş olacaklar. Ben bu konunun farkına varılacağını ve büyük ittifakın kurulduğunu düşünüyorum. Hata yapıyor olabilirim. Boş boş konuşuyor da olabilirim. Bilemiyorum. Ben böyle okuyorum. Siz farklı okuyun, farklı değerlendirin. Siyasal İslam'ın çöküşünü izliyoruz. Yeni Roma İmparatorluğu'nun geriye ertelendiğini görüyoruz. Yani bir Haçlı Seferi daha durdurulmuştur arkadaşlar. Yenisi ne zaman ona bakacağız. Saygılar sunuyorum.